Ciltte meydana gelen lekelerin birden çok sebebi olabilir. Cilde rengini veren hücrelerde düzensizlikler yaşanması, cilt lekelerinin en büyük sebebi olarak dikkat çeker. Bunun yanı sıra, uzun süre güneşte kalan kişilerin güneşin zararlı ışınlarına maruz kaldıklarını ifade edebiliriz. Bu durumun bir sonucu olarak ciltte ciddi sayılabilecek türden lekeler meydana gelir. Cilt lekelerinin farklı sebepleri de olabilir. Örneğin, bazı kişilerin cildi leke oluşumuna karşı genetik yatkınlık içerisindedir. Bunun yanı sıra, yanlış kozmetik ürün kullanımının bir sonucu olarak ciltte ciddi seviyelerde lekeler oluşabilir. Hamilelik döneminde yaşanan hormon değişimlerinin de etkisini leke olarak gösterdiğini ifade edebiliriz. Son olarak, farklı hastalıklardan dolayı kullanılan ilaçlar yüzünden cilt lekeleri ortaya çıkabilir. Siz de cildinizde görülen lekelerden şikayet ediyorsanız en kısa sürede bir leke kremi edinmelisiniz. Hangi leke kremini almanız gerektiği noktasında endişe içerisinde olabilirsiniz. Bu noktada size Prof Saraçoğlu Organik Leke Kremi ürününü tavsiye ediyoruz. Prof Saraçoğlu Organik Leke Kremi ürünün özellikleri nelerdir? Kremin içeriğinde bulunan yaban mersini özlerinin yanı sıra lipozom teknolojisinin de kremi değerli kılan etmenler arasında olduğunu ifade etmeliyiz. Herkesin bildiği üzere yaban mersini, antioksidan ve C vitamini yönünden bir hayli zengindir. Sonuç olarak, kremin zengin içeriği sayesinde cilt lekelerinin azalması noktasındaki etkisini en kısa sürede gösterdiğini söylemeliyiz. Cildinizin pürüzsüz ve parlak bir şekil alması noktasında faydalı olacağı bilinen bir kremdir. Ayrıca kremin içeriğinde meyan kökü bulunur. Meyan kökü, cildin ölü deriden arındırılması başta olmak üzere beyazlamasında ve yenilenmesinde de etki sağlar. Kremin organik ürün sertifikasına sahip olduğunu da eklemeliyiz. Tüm cilt tipleri için kullanımı mümkündür. Bir başka deyişle, karma, yağlı veya kuru olmasından bağımsız olarak bu kremi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Prof Saraçoğlu Organik Leke Kremi Kullanıcı Yorumları. Krem hakkında yapılan kullanıcı yorumları dikkate alındığında çok fazla bilinmeyen bu ürünün kullanıcılar arasında beğeni topladığını göreceksiniz. Bilhassa etkisini kısa sürede göstermesinden dolayı takdir edilen bir kremdir. Bunun yanı sıra kremin çillerinin rengini açtığını söyleyenler de bulunur. Ayrıca hoş kokusu, birçok kullanıcının bu kreme hayran kalmasını sağlayan bir detaydır.